Böyle bir sorunumuz var. Hemen size göstereyim. Debriyaj pedalına bastığımda şöyle bir gıcırtı sesi var. Şu an herhangi bir ses yok. Böyle bir sorunumuz var. Hemen size göstereyim. Yani bir sorun da değil de ufak bir ses çıkarıyor. Bakın onu bir dinleteyim öncelikle. Debriyaj pedalına bastığımda şöyle bir gıcırtı sesi var. Bu yeni oluşmaya başladı. Yani çok büyük bir sorun değil diye düşünüyorum ama yine de arabadan gelen ufak tefek sesler hepimizi rahatsız eder diye düşünerek ustaya getirdim, bir göstereceğim.
Ya debriyajın pimine gelir ya debriyajın bağlantı yeri var ya abi. Pimin bir de şeyli yeri var. Pedala geçen tırnak gibi yeri var orada. Şöyle bir daha geçeyim. Bir de debriyajın şeyi var ya abi. Şöyle pim vardı ya, pedala geçen tarafı var.
Şimdi sorunumuz çözüldü arkadaşlar. Ustamız yağladı. Hatta WD-40 var dedi. WD-40'la da yapabilirsiniz dedi. Onunla hani belirtmek istiyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Basıyoruz. Şu an herhangi bir sorun yok. Peki ne yaptık? Yağı nereye sürdük? Bu debriyaj pedalının bağlandığı yer var. 3-4 bölüm. Oraya işte bu şekilde ya yağ sıkacaksınız ya da WD-40'ı biraz püskürtüp bekleyeceksiniz. Sonra bir ses kalmıyor. Dönem dönem böyle ses olursa yine sıkıp deneyebilirsiniz. Şu an herhangi bir ses yok. Arkadaşlar böyle ufak sorununuz olursa bu şekilde halledebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.